Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber patates kavurması yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir baş soğanım var. Soğanımı kavuralım. Ben patatesimi önce haşladım, soydum, doğradım. Soğanım kavrulsun. Yarım yemek kaşığıyla da biber salçası koydum. Az bir şey de domates salçası. Soğanım kavruldu. Yarım kaşık yani biber salça koydum. Yarım kaşık da domates salçası koydum. Bunlar kavrulsun, kokusu çıksın. Bir kaşık da toz biber. Damak tadınıza göre baharatları atabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesimi koyalım. Patatesimi ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyelim. Biz böyle kavuruyoruz sevgili dostlar. Ama harika oluyor. Maydanozu da ocağımı söndürdükten sonra maydanozumu öyle ilave edeceğim. Patatesim kavruldu. Altını söndürelim. Maydanozunu ilave edelim. Yemeğim son hali böyle oldu. Dünden kalan çorbam, yemeklerim de vardı. Yanına ilave olarak da patates kavurdum. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.